Geleneksel sporlarımız, bizi birbirimize bağlayan değerlerimiz. Tabii yüzlerce yıl öncesinde gelen ata sporlarımız, inançlarımızla, örf ve adetlerimize şekillenmiş. Deyim yerindeyse bizim kimliğimizin bir parçası olmuştur. İnsanlık tarihinin en zengin kültürlerinden birine sahip olan kültürümüze güreş, okçuluk, cirit, binicilik gibi sporlar yüzlerce yıl önceki coşkusuyla hala varlığını sürdürmekte. Tabii biz de bunları geleceğe taşımak için Büyükşehir Belediyesi olarak özel bir gayret sarf ediyoruz biliyorsunuz. Dev bir organizasyonla yağlı güreşe gönül verenleri Bursa'da buluşturmak istiyoruz. 28 Ağustos 2022 tarihinde Yunuseli Havaalanı Er Meydanı'nda gerçekleşecek olan organizasyonumuza 60'ı baş boyunda olmak üzere yaklaşık 1000 civarında pehlivan katılım sağlayacak. Osmanlı Sarayı'nın yenilmez pehlivanı Softaoğlu Mehmet Pehlivan, güreşi bıraktığı 1822 yılına kadar sarayın baş pehlivanı olarak, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin en büyük pehlivanlarından birisi olarak adını güreş tarihine altın harflerle yazdırmış bir büyüğümüzdür. Softaoğlu Mehmet Pehlivan'ın hatırasına 1966 yılında başlatılan Softaoğlu güreşleri 1978 yılına kadar 12 kez yapılmış üst üste. 13.sü 1993 yılında yapılmış. Bir daha yani yaklaşık 30 yıldır bu organizasyon yapılamamış. İnşallah biz bu güzel geleneği kaldığı yerden devam ettirmek istiyoruz.
Biz bu güreşleri kendimiz 966'da tertipledik. Fakat aldığımız hasılat pehlivanlara yetiremedik. Bunun için devam ettiremedik biz bunu. Şimdi başkanı ne kadar teşekkür etse azdır. Niçin? Gün ışığına tekrar çıktı. Biz bundan razıyız. Allah hepinizden razı olsun.